Toplantı yeter sayımız vardır. Dilekçe Komisyonu Genel Kurulu'nun 28. Yasama Yılı 6. toplantısını açıyorum. Yeni Yol Partisi grubundan komisyon üyeliğine seçilen Gaziantep Milletvekili Sayın Ertuğrul Kaya'ya hoş geldin diyoruz. Kendisine komisyon çalışmalarında da başarılar diliyoruz. Bu vesileyle komisyon üyeliğinden ayrılan Hatay Milletvekili Sayın Necmettin Çalışkan'a da komisyondaki çalışmalarından dolayı teşekkürlerimizi iletiyoruz. Değerli üyelerimiz, bugünkü toplantımızın gündemi 10 Nisan 2025 Perşembe günü sizlere yazılı olarak iletilmiş. Ayrıca TBMM uzantılı da e-mail adresinize iletilmiştir. Bugünkü toplantımıza Bafa Gölü ve Antik Latmos bölgesinde yaşanan sorunları, burada bir parantez açacağım. Muğla vekilimizin çok değerli bir katkısı oldu. Ben söyleyeyim mi, siz mi söylemek istersiniz? <laughs> Diyor ki neden biz o bölgeye Antik Latmos bölgesi diyoruz? Onun Türkçe bir adı var diyor. Beşparmak Dağları. Bundan sonra Soner Bey bu şekilde adlandıralım. Çok yerinde bir uyarıydı. Teşekkür ediyoruz. Yaşanan sorunları tüm yönleriyle ele almak ve bu sorunlara yönelik çözüm önerilerini değerlendirmek amacıyla ilgili bakanlıkların değerli temsilcilerini davet etmiş bulunuyoruz. Gündemimize geçmeden önce komisyonumuzun 28. Yasama dönemindeki faaliyetleri hakkında sizlere kısaca bir bilgi vermek istiyorum. Bilindiği üzere komisyonumuzun görevleri esas itibariyle iki başlık altında toplanıyor. Birinci görevimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderilen dilekçelerin incelenerek karara bağlanması. İkinci olarak ise Kamu Denetçiliği Kurumu ile ilgili görevlerimiz bulunmaktadır. Komisyonumuza 28. Yasama döneminde 14 Mayıs 2023 tarihinden 15 Nisan 2025 tarihine kadar toplam 17.891 başvuru yapılmıştır. Belirtilen tarih aralığında komisyonumuza ulaşan dilekçelerin günlük ortalama sayısı 25.45 olarak gerçekleşmiştir. Ortalama günlük dilekçe sayısının 15.81 olduğu 27. yasama dönemiyle karşılaştırıldığında 28. yasama döneminde günlük başvuru sayısının %60 oranında artış meydana geldiğini görüyoruz. Bu artış vatandaşlarımızın yasama faaliyetlerine ve dilekçe hakkının kullanmasına ilişkin ilgisinin her geçen gün arttığını da göstermekte. Bildiğiniz üzere komisyonumuza gelen dilekçeleri öncelikle komisyonumuzun başkan, başkan vekili, sözcü ve katibinden oluşan Başkanlık Divanı marifetiyle incelenerek 3071 sayılı dilekçe hakkının kullanılmasına dair kanun ve Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğü çerçevesinde görüşülmeyecek dilekçeleri karara bağlamaktayız.
Bu dönem ilki 18 Temmuz 2023 tarihinde, sonuncusu ise 27 Mart 2025 tarihinde olmak üzere 34 Başkanlık Divanı toplantısı yapılmış, 16.212 dilekçe hakkında 8.840 Başkanlık Divanı kararı alınmış ve 34 cetvel halinde yayınlanmıştır. Ayrıca 179 dilekçe mevzuata uygun olmadığından ya da mükerrer olması sebebiyle işlemden kaldırılarak hıfz edilmiştir. Bastırılan Başkanlık Divan karar cetvelleri Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerinin bilgisine sunulmuş olup, dağıtım tarihinden itibaren 15 gün içerisinde itiraz olunmayan Başkanlık Divanları kararları kesinleştirerek durum dilekçe sahiplerine iletilmiştir. Öte yandan Başkanlık Divanı'nca dilekçelerin görüşülmeyeceğine ilişkin alınan 92 karara süresi içerisinde itiraz edilmesi nedeniyle söz konusu dilekçelerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi İç Tüzüğü'nün 117. maddesi uyarınca Dilekçe Komisyonu Genel Kurulu'nda görüşülmesi gereği ortaya çıkmıştır. Bu dilekçelerin önümüzdeki toplantıların gündemine alınarak komisyonumuzda görüşülmesi planlanmıştır. Bu tabloyu okumam gerekiyor mu? Ali Bozan vekilimizi aradım, katılamıyor. Katılsaydı burada sistemlerimi iletecektim. Çünkü 92 itirazın 90'ı Ali Bozan'dan gelmiş <laughs> durumda. Değerli üyelerimiz, komisyonumuz bünyesinde kurulan ve halihazırda faaliyetlerine devam eden iki alt komisyonumuz bulunmaktadır. Bunlardan biri okullarda akran zorbalığını araştırmak ve çözüm yollarını geliştirmek üzere, diğeri ise ülkemizde finansal okuryazarlığın bilincinin artırılması ve daha geniş kitlelere ulaştırılması sağlamak amacıyla çalışmalar yürütülmektedir. Ben burada bir parantez açacağım. Şimdi toplantıya gelmeden önce Sayın Meclis Başkanımızla görüştüm. Onun da çünkü bir olurunu almak istedim. Önümüzdeki hafta inşallah Cumhurbaşkanlığına Dilekçe Komisyonu olarak bir arzımız olacak. Hem Hazine Bakanlığımızın görüşleri, hem Milli Eğitim Bakanlığımızın görüşleri, hem de yaptığımız yerinde inceleme çalışmalarında edindiğimiz bilgilere göre bir takvim haftasının belirli bir konuya adanması, o konunun toplum tarafından kabulü ve davranış değişikliği oluşturması anlamında pozitif bir etkiye sahip. Biz de SPK'nın da önerisiyle 22 Mayıs tarihinin Türkiye'de finansal okuryazarlık günü ve haftası olarak ilan edilmesiyle ilgili arzımızı Cumhurbaşkanlığı'na sunacağız. İnşallah olumlu karşılanır ve böylece de Dilekçe Komisyonu olarak topluma bir katkımız daha olur.
Evet, finansal okuryazarlık bilincinin arttırılması ve daha geniş kitlelere ulaştırılmasını sağlamak amacıyla çalışmalar alt komisyonumuz tarafından yürütülmektedir. Birinin başkanlığını da yürütmekte olduğum alt komisyonlar toplumun geniş kesimlerini ilgilendiren bu alanlarda ilgili kurum ve uzmanlarla görüşmeler yaparak toplumsal farkındalık yaratmakta, aynı zamanda kamu yararına projelerin uygulanmasına da katkı sunmaktadır. Değerli arkadaşlar, Dilekçe Komisyonu olarak ikinci görevimiz ise Dilekçe Komisyonu ile İnsan Hakları İnceleme Komisyonu üyelerinden oluşan Karma Komisyon'un Başkanlık Divanı'nı oluşturmamız dolayısıyla Kamu Denetçiliği Kurumu'nun yıllık faaliyet raporlarını görüşmesine ilişkindir. Hatırlanacağı üzere Kamu Denetçiliği Kurumu 2024 yıllık raporunun görüşüldüğü 11 Şubat 2025 tarihli Karma Komisyon toplantısında raporu ayrıntılı şekilde incelemek, denetçileri dinlemek, Kamu Denetçiliği Kurumu'nun kararlarını ilgili kurum ve kuruluşlarla birlikte değerlendirmek ve gerekli görülen diğer işlemleri yapmak üzere 14 üyeden oluşan bir alt komisyon kurulmasına karar verilmişti. Alt komisyon, Karma Alt Komisyon'un 19 Şubat 2025 tarihinde gerçekleştirdiği toplantıda Karma Alt Komisyon Başkanlığı'na Kilis Milletvekili Sayın Ahmet Salih Dal seçilmiş ve Alt Komisyon'un çalışma usul ve esasları belirtilmiştir. Bu vesileyle Sayın Dal'ı tebrik ediyor. Tüm Alt Komisyon üyesi milletvekillerimize çalışmalarında başarılar diliyorum. Komisyonumuz faaliyetleri hakkında verilen kısa bilgilerin ardından gündemimizdeki işlerin görüşülmesine geçiyorum. Bilindiği üzere Dilekçe Komisyonu Genel Kurulu'nun 17 Temmuz 2024 tarihli 4. toplantısında ülkemizin tarım ve turizm gelirlerini arttırmak, doğal, kültürel ve tarihi değerlerini korumak ve yerel ekonomiyi kalkındırmak amacıyla tabiat parkı olan Bafa Gölü ve Antik Latmos bölgesi ile ilgili bazı sorunlara çözüm bulunması talebini içeren dilekçe gündeme alınmış ve anılan toplantıda dilekçe ile ilgili olarak Aydın ve Muğla sınırları içinde Bafa Gölü'nde ve Beşparmak Dağları bölgesinde yerinde inceleme yapılmasına karar verilmiştir. Bu doğrultuda 4-6 Kasım 2024 tarihlerinde Aydın ve Muğla illerinde yerinde incelemeler gerçekleştirilmiştir. Ziyaret kapsamında Aydın ve Muğla valilikleriyle konuyla ilgili değerlendirme toplantıları yapılmış, Bafa Gölü'nde saha incelemeleri gerçekleştirilmiş ve sorundan etkilenen vatandaşlarla da görüşmeler yapılmıştır. Ayrıca bölgedeki balıkçılık, hayvancılık ve sanayi tesislerinin durumu, gölün kirliliği ve gölü kirleten etkenlerin neler olduğu değerlendirilmiş ve Herakleia Antik Kenti'nde kazı çalışmaları yerinde incelenmiştir. Bafa Gölü ve Antik Latmos bölgesi doğal güzellikleri ve arkeolojik kalıntılarıyla önemli bir kültürel mirasa sahiptir. Bölgenin doğal güzellikleri ve tarihi zenginlikleri korunması gereken değerler arasında yer alırken çevresel tehditler, gölü besleyen Menderes Nehri'nin geçtiği illerin sanayi ve tarım artıkların göle taşınarak Maalesef gündemin gerisi yok. Evet. Kirliliğe neden olması ve insan kaynaklı bir takım tahribatlar bu mirası riske atmaktadır. Bölgenin korunması ve Bafa Gölü'nün kirliliğinin önlenmesi hem kültürel mirasın yaşatılması hem de doğal dengenin sürdürülebilirliği açısından büyük önem taşımaktadır. Bu doğrultuda ilgili kurum ve kuruluşlarımız tarafından birçok kıymetli çalışmalar yürütülmektedir. Ancak Bafa Gölü ve çevresindeki sorunlar, başta Aydın ve Muğla olmak üzere Büyük Menderes Nehri havzasında yer alan yaklaşık 10 ili ilgilendirmektedir. Sorunların birden fazla ili ve kurumu ilgilendirmesi, kurumlar arası koordinasyon ve işbirliği işbirliğini zorunlu kılmaktadır. Yerinde yaptığımız incelemelerde sadece il bazında yürütülen çalışmaların bu kapsamlı sorun karşısında yetersiz kaldığı açıkça görülmüştür. Bugün gerçekleştireceğimiz toplantıda ilgili kurumlar arasında koordinasyonun artırılması ve Bafa Gölü çevresinde yürütülen koruma çalışmalarının daha bütüncül bir yaklaşımla sürdürülmesine ilişkin katkı sağlayacağını temenni ediyorum. Bugünkü toplantımızda Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı ve Tarım ve Orman Bakanlığı yetkilileri tarafından Bafa Gölü ve Antik Latmos bölgesindeki sorunlar ve çözüm önerileri konusunda yapılacak sunumları dinleyeceğiz. Değerli milletvekilleri, sunumlara geçmeden önce toplantı salonunda bulunan kurum temsilcilerinin kendilerini komisyonumuza tanıtmalarını rica ediyorum. Buyurun lütfen.
Sağdan başlayalım.
Sağdan başlayabiliriz. Sanırım mikrofonun aç tuşuna basarak kendiniz yönetebiliyorsunuz.
Cengiz Köse, Devlet Su İşleri İşletme Bakım Daire Başkanı.
Melih Er, Tarım Orman Bakanlığı Balıkçılık Su Ürünleri Genel Müdürlüğü Kaynak Yönetimi ve Balıkçılık Yapıları Daire Başkanı.
Şey nerede? Hoş geldiniz.
Yusuf Gürbüz, Tarım Reformu Genel Müdürlüğü, Tarımsal Çevre ve Doğa Kaynakları Koruma Daire Başkanlığı Çalışma Grubu Sorumlusu.
Hakan Orhan, Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü Milli Parklar Dairesi Başkanı.
Yakup Karaaslan, Tarım Orman Bakanlığı Su Yönetimi Genel Müdürlüğü Genel Müdür Yardımcısı.
Gökçen Gökdereli, Tarım ve Orman Bakanlığı Su Yönetimi Genel Müdürlüğü Havza Yönetimi Dairesi'nde Havza Planları Çalışma Grubu sorumlusu.
Ali Mert Aydoğ, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Çevre Yönetimi Genel Müdürlüğü'nde Şube Müdürü.
Muhammed Aktaş, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Tabiat Varlıklarını Koruma Genel Müdürlüğü, Doğal Sit Alanları ve Tabiat Varlıkları Dairesi Başkanı.
Hasan Ayaz, Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı Çevre Yönetim Genel Müdürlüğü'nde Çevre Denetimi Şube Müdürü.
Okan Sayın, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü Endüstriyel Müdahale Daire Başkanı.
Sıradaki sunumları almaya başlayacağız başkanım. Çevre Bakanlığı ile başlıyoruz başkanım.
Fatih Dumanlı, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı Maden ve Petrol İşler Genel Müdürlüğü Genel Müdür Yardımcısı.
Ercan Islak, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü Özel Alanlar ve Harita Dairesi Başkanı.
Ebru Akyolzor, Kültür ve Turizm Bakanlığı Kültür Varlıkları Müzeler Genel Müdürlüğü Genel Müdür Yardımcısı.
Özgür Mehmet İlkin, Kültür ve Turizm Bakanlığı Kültür Varlıkları Müzeler Genel Müdürlüğü'nde şube müdürü.
Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sunumların alınmasına geçiyoruz. Buyurun lütfen. Sizden bir ricam olacak. Dört ayrı bakanlıktan sunum alacağımız için sunumları seri bir şekilde yaparsak vaktimizi verimli kullanalım.